Efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, yanına bir şey ister misiniz? Börek, çörek.
Kızlar?
Yok, sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bir isteğiniz olduğu zaman ben hemen size yardım edeceğim.
Tabii tabii, ben çağırırım sizi.
Tamam, teşekkür. Pardon, ben de bir çay alabilir miyim? Tabii tabii. Şişt, Meto. Abicim bu adam bu aralar sık sık geliyor ha.
Efendim canım.
Evet abi. Her geldiğinde de yanında fıstık gibi kızlar.
Evet evet. Vallahi kim olduğunu bilmiyorum ama çok sıkı bahşiş bırakıyor abicim.
Her halinden belli. Çok janti bir adam.
Evet abi ya, janti janti belli. Vallahi abicim bir şey söyleyeyim mi? Böyle müşteri olsun başımın üstünde yeri var. Şişt Meto, bir de şu adama bak bak ha. Bu da iki gündür geliyor. Bahşiş falan bıraktığı yok abicim.
Vallahi abicim benim hiç gözüm tutmadı bu adamı.
Benim de tutmadı. Şişt Meto gözünü ayırma ha.
Tamam abicim.
Bir de adam çay istedi.
Çay mı?
Hadi hadi çok çabuk.
Tamam.
Şişt,
Enişte bu adam kim ya? Cennetin kostümlü provasını mı yapıyor?
Adam gibi adam bak. Sizin gibi müşteri savan değil.
Ne iş ya? Biz bir tane kız bulamıyoruz. Adam ateşe üşüşen pervaneler gibi bütün hatunları üzerine çekiyor.
Şişt, bana bakın. Adama böyle pis pis falan bakış atmayın. Yemin ediyorum hepinizi döverim ha. Üçünüzü de döverim.
Enişte biz de şu şenlik ateşinde biraz ısınsak ya.
Ne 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 vururum ağzına. Yemin ediyorum vururum lan. Şişt, bana bakın. Adamı rahatsız ettiğinizi görürsem kettle'da su ısıtırım, yakarım sizi. Yemin ediyorum yakarım.
Beyler bizim bu adamla tanışmamız lazım. Oğlum eniştem haklı. Angus angus bakmayın. Herkes önüne. Ya ben ileride ne olacağıma karar verdim ha. Ne olacağım? Ya bu adam ne iş yapıyorsa onu olacağım abi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.